Antalya'nın Alanya ilçesinde yaya geçidinden yolun karşına geçmek isterken hafif ticari aracın çarptığı bisikletli genç kız hayatını kaybetti. Kaza, on iki otuz sıralarında Mahmutlar Mahallesi D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. Gazipaşa ilçesi istikametine seyir halinde olan Hasan K'nın kullandığı otuz üç H beş yüz plakalı hafif ticari araç, Mehmet Çakır Caddesi kavşağındaki yaya geçidinden bisikletiyle yolun karşına geçmeye çalışan Müzeyyen Koç'a çarptı. Çarpmanın şiddetiyle araç kontrolden çıkıp karşı şeritte seyir halinde olan Ferhat A yönetimindeki sıfır yedi E sekiz bin yedi yüz seksen dört plakalı hafif ticari araca çarparak dururken, bisikletli Koç ise metrelerce sürüklendi. Kazayı gören çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri, yaptıkları kontrollerde Koç'un hayatını kaybettiğini belirledi. Genç kızın cansız bedeni jandarma ve savcılık incelemesinin ardından Alanya Belediyesi morguna kaldırıldı. Buradaki işlemlerinin ardından Koç'un cenazesinin otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderileceği belirtildi. Kaza sonrası sürücü Hasan jandarma tarafından gözaltına alınarak karakola götürülürken, kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.